Gördüğünüz gibi bütün sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, kadın kanaat önderleri şöyle el sallayarak da.
Öyle bir şey yok. Öyle estağfurullah, ne adınıza keşke. Keşke olabilse.
Yo niye? Gayet de öyle. Hayır, neden siz onu reddettiniz ben anlamadım. Çok önemli yani hani gayet önemli bir şey. Buradaki varlığınız, söyleyecekleriniz, sadece bulunmanız.
O yüzden buradayız yani hep beraber bir olmak için buradayız aslında.
Herkesi tebrik ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz, şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar. Elçin Sangu'nun sevgilisiyle iş yapan ve bunun Sangu'nun ününe güvendiği için yaptığını söyleyen Yılmaz,